Selamünaleyküm. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerimize olsun. Hayırlı cumalarınız olsun. Evimize hoş geldiniz. Mutfağımızın bir köşesindeyim yine. Cümleten hoş geldiniz evimize. Yorumlarınızdan, desteklerinizden dolayı Allah razı olsun. Birbirimizi, birbirimizin yorumlarını beğenirsek, like atarsak e, yükselmeme vesile olursunuz. Allah sizlerden bin kere razı olsun. Yine hızlı hızlı konuşuyorum. Ne iş yapıyorum, ne iş yapıyorum, ne iş yapmıyorum ki? Bahçeden biber topladı. Emine'me toplattım. Eminem biber topladı. Şunu ben topladım. Bunu biliyorsunuz. Her zaman da söylüyorum işte. Salçalık diye aldığım biberler. Fındık Arnavut. Bunları akşam temizledim ben. Bunların turşusunu kuracağım şimdi. Şu da normal Arnavut biberi. Bunu bilerek aldım tabii ki. Bunun turşusunu çok seviyoruz biz. Bu altın gibi turşu oluyor. Sapsarı, çıtır çıtır. Çok güzel turşusu oluyor bunun. Şunu bilmiyorum ya. Normalde bunu e, ben yapmam ama gittiğimiz yerlerde yediğim zaman şöyle iri iri olduğu için tohumlu tohumlu oluyor. Ben bunları kaç gündür kahvaltıda da yiyorum. Öyle tohum da yok. Bir dedim turşuyu deneyeyim bunu dedim. Şunlar da içine karışmış. Demek ki küçük küçük olursa, ha şunlar da şöyle morargın gibi. Yani cinsi böyle şöyle çürük falan zannetmeyin. Şöyle göstereyim. Çoğu da böyle. Bakın şöyle mor gibi, siyah gibi.
Mor.
Hı hı. Çürük falan zannetmeyin. Bunlar ayrı cins demek ki. Şöyle <clears throat> besmelemizi çekelim. İlk turşumuzu vuralım Allah'ın izniyle. Bismillahirrahmanirrahim. İlk turşuya valla şu kavanozlara vuracağım. Belki yemezdik, belki birilerine veririk. O yüzden şu kavanozlardan deneyeceğim. Bunlar zeytin kavanozları. Bismillahirrahmanirrahim. Bereketli olur inşallah. Emoşum şu sarımsağımızı bir ver annem sana zahmet. İçine gaya tuzu. Gaya tuzu olmazsa olmaz. Turşularda gaya tuzu olur zaten. İsteyen çor yapabilir. Çoru biz gaya tuzunu eritirik. Ona çor dedik biz. Öyle de yapabilir. Ama turşunun özelliği bence ne? Ben de çok turşu kuruyorum. Patlakların dolusu. Arıtma suyuyla çok güzel oluyor turşu. Arıtma su dökmeyi unutmayın turşularınıza. Bilmiyorum, biz hep böyle kuruyor. Çok da güzel oluyor turşularımız. Allah'ım ağız tadına yemeği nasip etsin. Şöyle bir başta sarımsak doğradım. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle tam ortaya gelecek derecede. Şöyle yıkadım tertemiz.
Şöyle. Bir tane mi olacak acaba? Hmm, şu bir tane olmaz. Demek ki büyük kavanoza dökecek. Yani yapacak bir şey yok. <laughs> Aman bunu da almayacağım.
Onu da yiyin kahvaltıda.
Kalan da girmeyeyim diyorum.
Hı hı.
Ama şunlar çok şey, aynı hasta gibi bak hele.
Ama hasta değil işte. Cinsi öyle onların. Mor mor. Ne?
Şunların cinsi öyle şunların ama bilmiyorum valla. iki üç gün sonra bir daha toplarım. Buzdolabına koyayım. Şöyle kapağını kapatayım, yere bir vurayım bakalım. Bakın şöyle illeşti içine. Biz de biraz daha vuruk. Şu yerlerinden. Kalan küçükleri de yiyeyim. Bir gram acısı yokmuş bunların. Ama yeter. Tamam.
Hani tuz atmadın?
Atacağım atacağım. Şunu şöyle koyayım. Üstüne de biraz daha sarımsak koyayım. Bayağı çok bile oldu ki. Nere kapak nere gelsin. Şöyle koyayım. Bismillahirrahmanirrahim. Şu sevdiğim turşuya geldi sıra. Bunu sıcak suyla da kuruyorlar. Kaynar suyu döküyorlar üstüne. O da çok güzel oluyor. Çıtır çıtır. Ama benim bu yaptığım da çok güzel oluyor.
Kapağı döküldü.
Dökülsün. İlk turşularımız Allah'ın bereket versin. Ağız tadına yemeği nasip etsin. Mecbur bunlar acılaşmadan turşuyu kurmam lazım. Daha çok büyüdüğü zaman daha çok acı oluyor.
Benden az güzel toplamışsın ya.
yedinci ayın on beşi ilk turşularımız. Buna şeyi sarımsağı üste koyacağım. Bir daha vuruyorum.
Tur sarımsak koymadın.
Koyacağım anne. Kalmasın diye sanki. <laughs> Geriye kalan nereye kalacaksa yemeğe falan korum. Patates pişireceğim acı sonra. Sulu patates. Bak sanki ölçmüş gibi.
Bas bas şöyle.
Yok basma, ezilir. Kırılır.
Nasıl dolduracaksın ya içine?
Dolar dolar. Bir daha basayım. Bak.
Ana.
<clears throat> Sarımsağını da koyalım. Bismillahirrahmanirrahim. Sarımsağını en üstüne koyuyorum. Şöyle aralarına gitsin.
Heh, tamam. Sarımsağı böyle üstüne koyduk. Bir diş sarı, bir di, iki baş sarımsak yeter. Ben iki baş doğradım. Sabahın bulaşığı yıkarken ıslatıverdim. Demek ki iki tane turşumuz oldu. Bak sen dediğim gibi aynı şunlar şey gibi, hasta gibi duruyor. Morlar. Bu turşu da aynı bu renk olacak. Sapsarı sararacak inşallah. Tuzunu koyuyorum. Bir buçuk yemek kaşığı tuz. Bir kiloluk kavanoza tam ideal. Tam güzel bir tadı oluyor şöyle. Çok tuzlu olmuyor.
Şunu niye ayırdın?
O limon tuzu. Çıtır çıtır olması için. İsterseniz limon tuzunu koymayabilirsiniz. Ama çıtır olmasını istiyorsanız limon tuzu koyun mutlaka.
Şimdiki eriyecek ne?
Hı hı. Bakın bir buçuk kaşık tuz koydum. Şöyle bir kaşık da tatlı kaşığı limon tuzu. Heh, tam oldu. <clears throat> Bismillahirrahmanirrahim. Allah ya bismillah. Su koyacağım şimdi, arıtma su. Su getireyim. Ondan sonra kapaklarını kapatayım. Zannetmeyin ki Rabi tuzunu çok koydum diye düşünmeyin. Ben defalarca denedim. Tam bir buçuk kaşık tuz tam ideal oluyor. Ama e, biz tuzu sevmiyor diyorsanız, tuzu az gıt olsun diyorsanız bir yemek kaşığı koyun. Dediğim gibi ben bir, bir buçuk yemek kaşığı kullanıyorum. Bunlara bir kiloluk turşulara su getireyim, suyunu da koyayım. Suyumuzu da getirdim.
Bismillah.
Yeter mi o kadar?
Yeter. Ölçüye verir gibi doldurdum. Haydi bereket olsun. Bereketli olsun ilk turşularımız. Allah'ım ağız tadına yemeği nasip etsin. Bismillahirrahmanirrahim. Bunlar tuzlar şöyle bir erisin. Şöyle döndürelim. Soğuk su koydum gördüğünüz gibi. Şöyle bir de sallayalım. Tuzlar, limon, yani limon tuzu, sirke hepsi bir karışsın. Dediğim gibi ben şu turşuyu çok seviyorum.
Bu da güzel olur, o da güzel olur bence.
Demek ki kapağı iyi tutmadı bunu. Hangisi şu da mı güzel oluyor?
Hı hı.
Onu da seven çok da. Bak şimdi su dökülmüyor. Tuzu eriyor bakın gördünüz mü? Üstünde kapağında hiç tuz kalmamıştır. Bakın. Eridi içine gitti. <laughs>
Neye güldün?
Ya, <clears throat> ne bileyim, bismillahirrahmanirrahim. Bunun tuzuna da bakalım. Bununki tam erimemiş daha.
Sallamadın çünkü onu.
Ne mi kız? <clears throat> Erime değil yani, içine gitsin. Gördün?
Gördü.
Hadi hayırlısı. Rabbim ağız tadına yemeği nasip etsin. Bahçemizin ilk hasadından ilk turşularımızı kurduk. Sarımsağımız da kaldı. Bismillahirrahmanirrahim.
Videonun başına da ilk hasadımızdan ilk turşularımız.
Heh, tamam. Şunlar. Bunları bir daha sudan geçireyim. Tuzumuzu kaldırayım. Suyu da şöyle koyayım. Arıtma sudan oluyor zaten. Şunu ne yapayım ya? Bu şeyi ha, ne yapayım Emre?
Kayra sever, kayrayısın.
Sarımsağı.
<laughs> Ee.
Hiç yemez asla.
Turşusunu sever ya.
Kapaklarımız temiz ama su şu değdi şeye. Şunun morlar değmedi de. Turşuya kapattım. Bunu da ne yapayım? Kahvaltıda yiyeyim artık. Bir daha yiyeyim.
Bir daha iyi.
Hadi şöyle güzel bir görüntü yapalım ortaya.
Görüntüyle fotoğraf çekelim.
<laughs> Hadi bakalım.
Koy koy biraz daha. Dur bir şimdi bir fotoğraf çekelim.
Hadi çek.
Tamam.
Dediğim gibi şu uzun Arnavut biberi, biz bunlara Arnavut biberi diyor. Normalde cin biberi bunlar. Biz Arnavut biberi dedik. Bu da aynı bunun gibi olacak. Sapsarı olacak. Aynısı olacak.
Aynısı olacak.
Renk olarak aynısı olması lazım yani olacak.
Mecbur.
<laughs> Neyse. İşte e, ne yapayım ben şu sarımsağı ne yapayım düşünemedim. Bir şey düşünemedim, bulamadım.
Yemek ne yapınca yemeklere katan.
Yok o kadar sarımsağı nasıl katayım yemeklere?
Çok mu?
Çok da abi. <clears throat> Küçücük bir poşet neyim yok mu kız?
Bilmem. Sana sormalı.
Hı, var da çöp poşeti var. Neyse bunun kapağını kapatacağım. Kaldıracağım. Kıyamam, sarımsağı pek severim ben. Mecburen bir şeyi kullanmamız lazım. Şöyle kapatayım sarımsağı. Şunu da bir tabağa koyayım. Acıcık yemek pişireyim bir de.
Ne yeme?
Akşama acıcık patates yemeğini pişireyim anam. Yemeksiz ne örelim? Acı soğan acıkırık.
Ben daha acıkmadım.
Heh. Böyle dursun, tuzu da yerine koyalım. Böyle işte. Vallahi bile bulaşık çıkarıyorum. Sarımsağı kaldıracağım. O zaman yemek yaparken devam edelim. Ben bir paketini getireyim. Soğan kavurayım. Paket getireyim. Sulu patatesi pişireyim azıcık. Paket getireyim geleyim. Evet arkadaşlar. Patatesimi soydum. Yağımı koydum da pek çıtır çıtır etmesin diye altını kapattım. Bayağı bir yandı. Şu soğan, soğanlar da geçen seneki soğanlarım benim.
Patatesi kızarsan.
Son soğanım bitti. Tam yani yedinci ayın on beşi oldu şurada. on beş gün sonra soğanlar sökülmeye başlayacak. Burada sekizinci ayın başı gibi, işte ortası gibi sökülür neredeyse. Bugün bahçede soğan sulayacağım bir de. Şöyle soğanları çiteyim. Tam bir sene olmuş daha da. Pek yeşermemiş. Bak uçları şu kadar yeşeren yerler. Biraz uzaktan çekim yap kızım. Heh, iri iri doğradık. Bir elimi bir yıkayayım. Bismillahirrahmanirrahim.
Şöyle soğanımı hemen böyle döktüm çünkü yağım zaten yandıydı. Allah işler güçler bitmiyor işte. Bu da salçam, kendi salçamız, koyu salçamız. Geçen sene yaptıydım. Bu sene de yapamazdık herhalde, büyük ihtimal. Çünkü salçalı biber yok. Patatesimi şöyle doğruyorum.
Sulu patatesime.
He. Bu sulu patatesin biraz kaldı mı ıcı ıcı kalıyor ya, hep yenmiyor ya. Onun içine de ertesi günü bulgur pilavıyla pişiriyorum. E, e, bulgur pilavı salıyorum. Gül ağacın adamı, Gülpınar'ın adamı bilir bunu. Çok da lezzetli olur. Bilmiyorum, biz çok severik. Nasıl yapıyorum onu da? Icıcık patates kaldı mı? Güzelce soğanı, salçayı kavuruyorum ayrı bir tavada. Ondan sonra bulgurunu da kavuruyorum. Sonra üstüne koyuyorum patatesin üstüne, sulu patatesin üstüne, kalan sulu patatesin üstüne. Bir damla su damlatıp beş dakika pişiriyorum. Patatesimi yıkadım da nişastası gitsin diye bir daha yıkayabilirim. Sulu patatesi ben pirinç pilavıyla, yoğurduyla pek severim. Koyu yoğurduyla. Bayağı çok bile oldu anam bu. Karıştırdığı kaşığıyla almayın. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle bir yemek kaşığı.
Çaydanlıkta kendimi görüyorum.
Görebilir. Öbürünü de aldım yani sıçramasın diye. Bunu da almadım. <laughs> Dursun bakalım. Şöyle şeyimizi de kavuruyorum salçamızı da. Şu paketimi bir daha yıkayayım. Eminem sen göster. Ben patatesimi yıkayayım. Bir yıkadım da bir daha yıkayayım.
Ölmüş.
Ölmüş mü?
Çek anneciğim. Benim şurada böyle şey vardı. Hani yıkadığımız şey vardı ya Emoş.
Ne?
Ha, şuraya kaşık maşık koymaya.
Şuradaydı en son.
Yıkadıydım ama. Şu benim temiz mutfak bezi. Bir annem. Şöyle dursun.
Niye kuruluyorsun? Cızırdamasın değil mi?
Yok ya. Ben sevmiyorum sulu şeyi. Patatesi kızartırken de böyle kurularım. Temiz mutfak bezlerimle. Bismillahirrahmanirrahim. Domates biber kullanmadım içine. Sadece soğanla. İçine et de olsa güzel olurdu. Et de katmadım. Etsiz yesinler. Heh. Bu iyice ağzım bir kavrulsun. Şöyle kapağını da kapatayım. Bu beş dakika bir kavrulsun. Ben şuraları bir sileyim yine. Bismillahirrahmanirrahim. Tamam. Su kaynattım. Kaynamış suyunu da ekleyeyim azıcık. Bunu şuraya koysam nasıl olur Emine? Şöyle.
Koy. Nasıl oldu?
İyi. Heh, suyunu da damlatayım. Bismillahirrahmanirrahim. Ben suyun yemeğini hep azar azar eklerim. Şöyle carla <laughs> dökmeyeyim hiçbir zaman için. Bilmiyorum, belki de bundan çok lezzetli olur. Yemeklerim çok güzel olur. Heh, bu kadar su yeterli.
Hadi kapatalım.
Durun anneciğim. Tuzuna bakacağım. Bismillahirrahmanirrahim.
Tuz attın mı da?
Atmadım.
O zaman nasıl tuzuna bakıyorsun?
Salçamız tuzlu ya biraz.
Ha.
Nasıl, güzel mi?
Tuzu verelim. Yanından tuzu az.
Yok ki burada tuz.
Yok mu?
Dur arkada.
Şurada bak.
Bakayım var mı içinde?
Var var. Bismillahirrahmanirrahim. Tamam. Bunu pişmeye bırakıyor. Bu da pişsin. Videomuzu burada sonlandırıyor. Hepiniz Allah'a emanet olun. Bol bol yorumlarınızı bekliyorum. Desteklerinizi bekliyorum. Hayırlı günleriniz olsun. Allah hepinizden razı olsun. Hoşça kalın. Kanalımızda kalın.